Bismillahirrahmanirrahim. Gramer dersini başlatalım. İşlemediğimiz bir konuyu işleyelim. Ee, neydi? İşlemediğimiz konulara bir bakalım. Evet, şuradan şöyle bakayım. Şuradan gezinti bölmesi alalım. Evet. Gezinti bölmesi. Şunu şöyle yerleştirelim şuraya. Evet, bize engel olmasın. Ne demiştik? Evet, tekit ve bedel. Tekit ve bedel. En son olacaktı. Evet. Tekit. Evet. Ve bedel. Ama önce biz bedel işleyelim. Biz bedel işleyelim. Evet. Hı, tamam. Evet. Evet, başlayalım inşallah. Evet, bu dersimizin konusu Arapçada bedel. Arapçada bedel. Konumuz bu. Ekran görünüyor. Evet, ekranda şunu da tekit nerede? Yukarıdaymış, tamam. Evet, şunu da kapatalım. Ekran tam büyük olsun. Evet, bedel neymiş? Bedel kendisinden önce gelen kelimeyi ona biz mübdelün min diyoruz bakın. Mübdelün min. Bir bedel var, bir de bedelin yerini tuttuğu bir kelime var. Ee, mübdelün min diyoruz ona biz. Bedel kendinden önce gelen kelimeyi yani mübdelün minhi açıklayan ve i'rab bakımından, ref, nasb ve cer bakımından ona uyan bir kelime olup üç çeşidi vardır. Demek ki bedel mübdelün min minhe ne açıdan uyacak? Hem onu açıklıyor, açıklığa kavuşturuyor, kapalılığı gideriyor, hem de i'rab bakımından ona uyuyor. İrab dediğimiz son hareke ve ek harfleri. Yani ref, nasb ve cer halleri. Başka bir ifadeyle merfu, mansup, mansup ve mecrur halleri. Hallerinde mebdulün, me, me, mübdelün minhe uyuyor bedel. Evet, üç çeşidi varmış bedelin. Evet, şu notu bir okuyalım. Not, kırmızı kelime bedel. Bakın aşağıda gördüğünüz kırmızı kelime bedel. Önceki kelime ise mübdelün minh'tir.
Tekrar okuyorum. Bakın aşağıdaki kırmızı kelimeler bedelmiş. Önceki kelime ise mübdelün minh'tir diyor. Üç çeşit bedel var. Mutabık bedel, bedelül kül diyoruz biz. Bedelül ba'd min kül. İkincisi bakın bedelül ba'd min kül. Bir de bedel, bedeli iştimal. Bedeli iştimal. Peki neymiş bedelül e, be, mutabık bedel, bedelül kül? Mübdelün minhin. Mübdelün minhin tümünü kapsayan, kapsamayan, kapsamayan değil ya, ka, kapsayan, kapsayan olacak. Kapsamayan değil bu. Kapsayan, karşılayan bedeldir. Yani mübdelün min neyse, tamam mı? Ee, bedel de aynı onun yerini eksiksiz tutan kelimedir. Şayet böyle olursa biz buna mutabık bedel, bedelül kül diyoruz. Örnek verelim şimdi. Örnek vermeden anlaşılmayacak. Se'ele sordu. Anke seni sordu. Sahibuke arkadaşın. Şimdi sahibuke, şu sahibi altı çizili yer, ee, sadece altı çizili yer yalnız. Sahibi mübdelün mintir. Halid de bedeldir. Bak senin arkadaşın Halid. Şimdi e, Halid bedeldir. Mübdel min sahibidir sadece. Ke muzafun ileyhtir. İsimlere bitişen zamirlere biz muzafun ileyh mahallen mecrur diyoruz. Peki bedel mübdel minhin yani sahibinin tam yerini tutuyor mu? Test edelim. Ee, Halit senin arkadaşınsa, evet senin arkadaşınsa ee, evet tam yerini tutuyor. Senin arkadaşınsa. Arkadaşın değilse tutmuyor. Ya da arkadaşın geldi dediklerinde, Halid'i gösterdiklerinde e, bir problem yoksa, arkadaşın kabul ediyorsan evet mübdel min e, minhin yeri bedel mübdel minhin yerini tutuyor. Yani birbirinin yerine kullanılabilecek e, olan iki kelime oluyorlar. Evet. Peki e, mübdel min bakın damme ile merfu, Halid de merfu olmak zorunda. O da damme ile merfu bakın.
İkinci cümleye geçelim. Sadefneye rastladık. El katibe yazara Hasenen ee, Hasan. Hasan yazara. Ka yok yanlış oldu. E, Katip Hasan'a uğradık. Şimdi katip diye konuştuğunuz kişi, kendi aranızda konuştuğunuz kişi veya seslendiğiniz, e, söylediğiniz kişi ile siz tamamen Hasan'ı kastediyorsanız, böyle kullanıyorsanız, evet Hasan bedel mübdelün minhin tamamını kapsadığı için mutabık bedel bedelül kül olur. Mesela sellemle selam verdik. Ala ahike senin kardeşine. Burada sadece ve sadece mübdelün min şu altı çizili olan yerdir. Söyleyeyim de. Şunları bir çizeyim. Hı. Ee, ke ise zamir mebni mahallen mecrur muzafın ileyhtir diyoruz. Peki Mahmudin nedir? Ee, bedel. Peki hangi tür bedeldir bu? Mahmud senin kardeşinse ister Mahmud de ister kardeşin de aynı şey anlaşılıyorsa o zaman be, bu bedeli mutabık bedelül küldür. Burada mesela babana olsaydı ala ebike Mahmudin deseydiniz Mahmud babansa bedelül kül olur. Yani tam uyum. Biz buna bedelül kül mutabık bedel tam uyumlu bedel diyoruz. Evet. Peki bedelül ba'd tam uyumlu değil. Bir kısmı bakın tamını kastetmiyor. Bir kısmını kapsıyor. Bedel mübdel minhin bir kısmını kapsıyor. Mübdel minhin hepsini değil bir parçasını, bir kısmını, bir parçasını, evet bir kısmını kapsayan, karşılayan bedele biz bedelül ba'd diyoruz. Kısmi bedel yani. Mübdelün minhe dönen bir zamir içerir bu. Bu, bu diyelim. Bu, evet. Mübdelün minhe dönen bir zamir içerir. Bu içinde diyelim. Hı. İçinde mübdelün minhe dönen bir zamir içerir. Şimdi o örnekleri de anlayacaksınız. Kare, kare ben okudum. El kitabe kitabı. Hepsini söyledi ama sonra bakın nisfehü dedi. Yarısını. Şimdi e, nisfe sadece nisfe bedel. Ama kitabın hepsini kapsıyor mu? Hayır, yarısını kapsıyor. İşte ondan dolayı biz buna ne diyoruz?
Evet. E, bedelül ba'd. Kısmi bedel diyoruz. Kısmi. Ekeltü yedim. Erragife somunu. Somunu yedim. Ekmeği yedim. Sülüsehu dedi bakın. Üçte birini. Kırmızı olan bedel. Erragif mübdelün min. Peki bedel somunun hepsini mi, hepsini mi kapsıyor mu? Hayır. Üçte birini bakın. Onun için bedelül ba'd diyoruz. Kısmi bedel. Kısmi bedel. Mada geçti. Elleylü gece geçti. Ekseruhu dedi bakın. Çoğu. Ekseru burada bedeldir. Ama gecenin hepsini kapsıyor mu? Hayır. Çoğunluğunu kapsıyor sadece. Onun için bedeli ba'd diyoruz. Kısmi bedel. Ra'eytü gördüm Zeyden. Zeyd'i gördüm. Bak her şeyle gördünse tamam ama cesedehü diyor bakın bedenini. Ya da bedenehü demiş. Bakın bedenini. Bedenini görmüş. O kadar. Dolayısıyla Zeyd'in her şeyini görmüş değil. Ee, bedel evet şu diyelim ha elleylü yukarıdaki elleylü mübdelün minttir. Evet aşağıdaki Zeyd de mübdelün minttir. Altlarını çizeyim. Daha iyi anlarsınız. Kırmızı olanlar da bedeldir. Sonundaki zamirlere ne diyoruz? İsmin sonuna bitişen zamirler e, mebni mahallen mecrur muzafın ileyh diyeceğiz. Her zaman başka hiçbir görevde vermeyeceğiz. Ra'eytü gördüm Zeyden Zeyd'i gördüm. Bak yedehü diyor bakın elini. Hepsini mi gördün? Hayır, eline bir kısmını yani. Ondan dolayı kısmi bedel. Bedeli ba'd diyoruz bakın yukarıdan. Bedeli ba'd. Demek ki ve birinci bedel her şeyle birbirinin yerine kullanılabilecek. Birbirinin e, tümünü kapsayan, birbirinin tümünü kapsayan mübdelün min ve bedel olacak. Bedel, mübdel, minhin tümünü kapsarsa mutabık bedel, e, tam uyumlu bedelül kül deriz. İkincisi e, bedel mübdel minhin bir kısmını kapsarsa, yani bir kısmını çok da olur az da olur, bir kısmını kapsarsa bedeli ba'd kısmi bedel diyoruz. Peki üç. Bedeli iştimal var. Ee, yukarıdakiler somut bir parçasını, bak ana parçasını, somut elle tutulur bir ana parçasını, kısmı bir E, somut elle tutulur e, parçalarının bir kısmını kapsıyorsa bedel, o zaman bedeli ba'd diyoruz. Peki tümünü kapsıyorsa bedeli mutabık diyoruz. Bedelül kül diyoruz. Peki bedeli iştimal nedir? Bu biraz farklı. Mübdel minhin temel bir parçasını ve tümünü değil. Bak, temel bir parçasını ve tümünü değil. Bir özelliğini, somut değil bakın. Bir özelliğini, bir vasfını, bir niteliğini kapsayan, karşılayan bedeldir. Mübdelün minhe dönen bir zamir içerir. Ha, yukarıda söylemedim. Ee, şu kırmızı mübdelün minlerin sonundaki, kırmızı kelimelerin sonundaki zamirler kime gidiyor arkadaşlar? Mübdelün minhe gidiyor bakın. Mübdelün minhe, yani altı tek çizgili, altı çizili kelimeye mübdelün minhe dönen zamirdir onlar. Ama bunun bir önemi yok. Bunlar e, zamir mebni mahallen mecrur muzafin ileyh diyoruz hepsini. Peki bedeli iştimal dedik ki mübdel minhin temel bir parçasını ve tümünü değil, bir özelliğini, bir vasfını, bir niteliğini, rengi olur efendim, yani değişen bir şey, somut olmayan bir parça, ana parçası olmayacak. Evet. Ee, mübdelün minhe dönen bir zamir içerirmiş aynı zamanda. Mesela e'acebeni benim hoşuma gitti. Zeydün Zeyd. Zeyd benim hoşuma gitti. Ama bakın Zeyd'in kendisi değil bakın. İlmühü diyor. İlmi, bilgisi. Somut değil bakın. Gördünüz. Bir ana bir par, ana parçası da değil. Onun için ne diyoruz? Bedeli iştimal diyoruz biz buna. Peki ra'eytü gördüm. Zeyden Zeyd'i gördüm. E, siyabe elbiselerini diyor bakın. Elbiseleri e, Zeyd'in bir parçası değil arkadaşlar. Eli kolu, e, kolları bacakları dese parça olduğu için bedeli ba'd olurdu bakın. Bedeli ba'd, kısmi bedeli olurdu. Çünkü kol, bacak insanın parçası ama bunlar insanın nitelikleri, değişebilen özellikleri. Değişebilen özellikleri. Onun için e, nitelikleri, sıfatları, vasıfları, değişebilen özellikleri den bahsediyorsa biz ona ne diyoruz? Bedeli iştimal diyoruz. Bedeli iştimal. Şimdi bir iki tane Arapça örnek okuyalım. Mesela acebeni benim hoşuma gitti. Ahmedu Ahmet hulukuhu diyor. Bakın ahlakı diyor. Ahlak somut bir şey değil arkadaşlar.
Bir parçası değil, ana parçası değil. Hulukuhu. Şimdi hulukuhu burada bedel, e, Ahmet de mübdelün min. Mübdelün min. Şöyle diyelim. Bakın hulukuhu, bunun altını çizmeyelim. Evet. Huluku hü, hu sonundaki hü zamiri Ahmet'e dönen, yani mübdelün minhe dönen bir zamirdir. Evet. Peki huluku, sadece hulukun irabı bedelü iştimal diyor bakın. Bir iştimal bedelidir. Merfuun, merfudur. Biddammeti zahireti, açık dammeyle. Evet, açık dammeyle merfudur bakın. Vel he'ü, he damirun zamirdir. Muttasilun bitişik. Mebniyün mebnidir. Alet dammi, damme üzere mebnidir. Zamirlerin hepsi mebni olduğu için son asıl harfin harekesi neyse onun üzerine dammidir. Zaten burada hü. Fi mahalli cerrin diyor bakın. Mahallen mecrur demek bu. Cer mahallindedir. Mudafun muz ileyhi bakın. Muzafun ileyhtir. Mahallen mecrur muzafun ileyhtir. Peki şunu okuyalım. Ee, hafiztu hafiztü ezberledim. El kasidete kasideyi nısfehü diyor. Yarısını bakın. Yarısını. Hepsini olsaydı bed, mutabık bedel bedelül kül diyecektik. Bir kısmını olduğu için bedelül ba'd, kısmi bedel diyeceğiz. Evet bakın nisfe nasıl tarif ediyor? Bedelül ba'di kısmi be, ba'd, bedelül ba'ttır. Yani kısmi bedeldir. Mansubun bil fethati zahiret. Açık fetha ile mansuptur. Vel hâ'ü aynı bakın damirun muttasilun bitişik zamirdir. Mebniyun alel fethi fetha üzere mebnidir. Fi mahalli cerrin cer mahallinde mudafun ileyhi mudafun ileyhtir. Şimdi tamam. Bir de şurada sata'a doğdu. El kameru güneş şey ay ee, parladı. Evet ay parladı. Ne? Nuruhu diyor. Işığı diyor. Ayın kendisi değil, ışığı parladı. Şimdi bu ayın bir parçası mı? Değil arkadaşlar. Yani somut bir parçası mı? Değil. Özelliği. O zaman ne diyeceğiz? Bakalım ne diyecek? Sata'am fiilun madin mebniyun alel fet. Feta üzerine mebni mazi fiildir. El kamer faildir. Merfuun bid dammeti zahireti. Açık feta ile damme ile merfudur. Faildir. Nuru. Sadece nuru. Hü zamir arkadaşlar neydi? Muzafın ileyhti. Sakın onu karıştırmıyorsunuz. Evet o zaman ben şunları şöyle yapayım da. El kameru. Evet altını çizeyim. El kasidete altını çizeyim tek. Hı. Hı.
Şunları da siyah yapayım ben. Hı. Hı hı. Evet, devam edelim. Şimdi nurun, bakın nasıl bedel. Bedeli iştimal diyor. Çünkü nur ışık ayın bir parçası, ana parçası, var, bir organı değil. Bir vasfı, sıfat niteliği. Bedeli iştimal minel kameri. Ayın, ay, aydan bedeli iştimaldir. Merfuun biddammeti zahireti. Açık dammeyle merfudur ve ve mudafın ve muzaftır. Ama cümlede muzaf diye bir görev yok biliyorsunuz. H aynı. H aynı. Yani H zamiri. H zamiri aynı. Zamir mebni, damme üzere mebni, mahallen mecrur, muzafın ileyhtir diyoruz. Tamamdır. Evet, tekrar söylemek gerekirse. Bedel. Bedeli mutabık, bedelül kül. Mesela ee, okul müdürü geldi. Değil de okul müdürü Ahmet geldi desin dediniz. Ahmet okul müdürü ise mutabık bedelidir arkadaşlar. Fakültenin dekanı geldi veya fakültenin dekanı Mehmet Bey geldi. Mehmet Bey fakültenin dekanıysa tam uyum vardır. Yani bedel mübdelün minhin tümünü kapsıyor demektir. Mesela şair Sezai Karakoç ee, dediniz. Sezai Karakoç şairse tamam, onun yerine kullanırsınız. Problem yok. Mutabık bedel olur. Şair de tabii ki yani. Benzersiz bir şairdir hem de şiirlerini, kitaplarını, özellikle şiirlerini ve diğer kitaplarını okumanızı özellikle tavsiye ederim. Benim en iyi, en çok sevdiğim edebiyatçı ve şair odur. Evet. Peki bir şeyin tümünü değil de bir kısmını kapsıyorsa, yani ama kendi parçalarından bir kısmını kapsıyorsa, somut organlarından birini, ona o zaman bedeli ba'd diyoruz. E, kısmi bedel. Evet, bir niteliğini, bir vasfını, bir parçasını değil de bir niteliğini, bir vasfını ifade ediyorsa bedel, o zaman ona da bedeli iştimal diyoruz. Evet, örneklerini de gördük. Şimdi şeye geçebiliriz. T ikide geçebiliriz. Evet. Şunlara bir bakalım. Gezinti bölgesi. Tekit. Neredesin tekit? Ha. Tamam. Evet. Tekit vurgu.
Böyle bir bakayım. Evet, bunu biz öbür derste yapsak sanki daha iyi olacak. Evet, ben bunu burada bırakayım. Sonraki derste tekit vurguyu ayrıca işleyelim. Çünkü sıkıştır burada iki konuyu sıkıştırırken vakit çok uzayacak. Öbür derste görüşmek üzere. Selamun Aleyküm.